Mini masal.
Kibritçi Kız ve Umut Bahçesi. Bir zamanlar, modern bir şehrin kalabalık caddelerinde, eski bir semtte, küçük bir kız yaşardı. Adı Kibritçi Kız'dı. Günümüzde, sokaklarda dolaşarak sigara, kibrit ve çakmak satıyor, hatta çakmaklara gaz dolumu da yapıyordu. Kibritçi kızın elleri üşümüş, ayakkabıları yırtık ve kıyafetleri eskiydi. Ancak yine de, içinde bir umut vardı. Her gün, azimle çalışarak ailesine katkıda bulunuyor ve hayallerine adım adım yaklaşıyordu. Bir gün, kibritçi kızın satış yaptığı tezgahın önünde duran bir kadın, ona yaklaştı. Kadın, çevreye zarar veren bu işin doğru olmadığını ve insan sağlığını riske attığını dile getirdi. Ancak kadın sadece eleştirmekle kalmadı, aynı zamanda kibritçi kıza bir teklifte bulundu. Kendisinin sahibi olduğu bir çiçekçi dükkanında yarı zamanlı bir iş teklif etti ve bu işi kabul etmesi durumunda hem daha temiz bir gelir elde edebileceğini hem de ailesine katkı sağlayabileceğini söyledi. Kibritçi kız, bu teklifi sevinçle kabul etti. Kadının önerdiği işe başladığında, dükkandaki her çiçek ona umut veriyordu. Rengarenk laleler, gülümseyen papatyalar ve kokusuyla büyüleyen menekşeler arasında çalışmak, kibritçi kızın ruhunu dinlendiriyordu. Her geçen gün, çiçeklerle birlikte büyüyen bir umut ve sevinç duygusuyla doluydu. Kadın, kibritçi kıza sadece bir iş vermekle kalmadı, aynı zamanda ona hayat dersleri de vermeye başladı. Kibritçi kız, dürüstlüğün ve çalışmanın önemini öğrendi. Ayrıca, zararlı alışkanlıklardan kaçınmanın ve doğru yolda ilerlemenin ne kadar önemli olduğunu kavradı. Böylece, kibritçi kız, çiçekçi dükkanında çalışarak, hem okula devam edebilecek hem de ailesine daha iyi bir yaşam sağlayabilecekti. Ve her gün, geçmişinden gelen umut ve azimle yeni bir güne başlayacaktı. Ve işte o günden sonra ona kibritçi kız değil, çiçekçi kız demişlerdi.